Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES 2020 oynayacağız. Yani PES 2000 kaç bu? 2021 oynayacağız arkadaşlar. Abi bilin ne yaptık? Gelin size takım yönetimini göstereyim arkadaşlar. İlk defa PES 2020 oynuyoruz ve bakın arkadaşlar, Galatasaray Ronaldo'yu aldım. Bakın Galatasaray'da Ronaldo. Forvet. Forvet'i aldık ona en son. Arkadaşlar şimdi maça girelim. Abi Ronaldo'yu aldım ya, ben çok şaşırdım ya. Juventus'tan sürpriz oyuncu geldi. Yani klasman maç yapacağız. Aksiyon maçı. Maça diyelim. Galatasaray vs bakalım kim gelecek. Artık Galatasaray'da Ronaldo var arkadaşlar. Evet, bilmediğim bir takım ama alacağız gibi görünüyor. Ama olsun, daha hiçbir şey belli değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada size bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Oyunu tam olarak bilmiyorum. Yani tam olarak oyun nasıl yapılır, şey yapılır bilmiyorum. PES 2021 işte bu arkadaşlar. Galatasaray falan var. Ama Galatasaray'ın tabii ki de kadrosu o işte istediğiniz maçlardaki gibi kadro değil. Ronaldo falan var. Nasıl onu bir yapmamız lazım. Yorumlara yazar mısınız nasıl yapılır? Baskı ne ya? Bir dakika arkadaşlar. Şu menüye bir girelim. Burada kontrol listelerine girelim. He, buradan yapılıyormuş. Kontrol listeleri. Bunu seçelim. Arkadaşlar. Abi de bizim o hareket ettirme şeyi nerede? Durun, galiba kendimiz hareket ettireceğiz. Ama bunların hepsi içinde şey yazıyor. Bir dakika arkadaşlar, şunları bir ayarlayalım. Bir dakika, şöyle bir pas atalım. Çünkü daha adlarını da bilmiyoruz. Kontrol listesinden ne yapacağız demek ki? İşte hepsini buradan yapmak istiyorum. Nasıl olacak ki? Tamam, geri. Bizim şu anki işimiz arkadaşlar genel ayarlara bakmak. Abi vakit gidiyor ya. Neyse. Oyuncu yazan yer nerede? Eylem yazan bir yer olacak. Çünkü ben en son bilmeden orayı yaptım arkadaşlar. Abi iyi de nerede? <laughs> Oyuncu adı bitti. Geri. Geri. Just Bassano. Baskı. Bordes. Abi siz nasıl oynuyorsunuz ya? Tek Ronaldo var ya takımda iyi arkadaşlar bu arada. Yani diğerleri o kadar da güzel oynandığı sayılmaz. Mesela Bordas. Abi mesela diyelim ki şöyle bir ara pası versek. Hadi Ronaldo nerede? Hepsi Ronaldo'yu forvete koymamış mıydık? Arkadaşlar harbiden ben bu oyunu hiç iyi oynayamıyorum ya. Ama bize şey lazım. Ronaldo lazım. Ronaldo zaten duruyor kadroda.
Ara pas. Cristiano Ronaldo. Şimdi Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Herkes Ronaldo'yu istesin. Ronaldo'yu iyi ki almışım. Bunu şut çeksek gol olur mu ki la? Ya nereye vurduk ya? Ronaldo ama gene iyi. Ama şimdi takım kötü arkadaşlar. Ronaldo tek başına ne yapacak ki? Heh, tamam hadi. Şut. Ya yesen ne olur kaleci ya. Neyse yok bir şey. Yani oyunu o kadar da güzel oynayamıyoruz. Şöyle baskı yapalım. Ama işte hareket ettirme çubuğumuz yok. Arkadaşlar. Şöyle bir ara pas. Pastan çok ara pas. Abi Cristiano Ronaldo sen nasıl kaptırdın ya? Şöyle pas atalım Ronaldo'ya. Şöyle. Çalım lan. Şöyle gidelim. Gol! İşte bu. Ronaldo! Ön spiker Ensar Babacan. Gol! Abi şu gole gel ya. Baksana abi. Oradan oradan şöyle bir vurmuşum. Ayakla. Vuruş o vuruş. Patladı gitti. Ha ha ha. Neyse. Şu anda boş konuşmanın zamanı değil. Hadi Ronaldo bak. Ronaldo bak ikinci gol gelir. Gelir artık yani. Daha çok baskı yapmak gerekiyor. Yap abi baskıyı. Abi alsanıza şu topu bir ya. Fazla güzel oynayamıyoruz. Abi alsanıza. Şöyle baskı yapmaya çalışıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Şöyle. Cristiano Ronaldo. Ronaldo yapacak mı şimdi baskıyı? Durun bir dakika arkadaşlar. Şu yönelme çubuğu yok ya, o yüzden oynayamıyoruz. Kontrol listesi. Dinle. Genel ayar Allah. Genel ayarlara bakacağız arkadaşlar. Yön çubuğu. Sabit diyelim bir.
Abi iyi de olmuyor ki. Ha şimdi geldi, şimdi geldi. Büyüyoruz ya biz bu oyunu. Yavaş yavaş öğreniyorum arkadaşlar. Ben de bu oyunu. Şöyle temizliğe basıyorsunuz. Heh, tamam. Asıl siz şimdi beni görün arkadaşlar. İlk yarı 1-0. İleri. İkinci yarı. Sarı top bizden başlıyor. Ara pas. Şöyle pas yapalım. Casteldine. İngilizcem çok kötü arkadaşlar ya. Greenwood. Gustavo. Gustavo'yu biliyorum. Ama o galiba Fenerbahçe'deydi. Ama galiba Galatasaray'a mı gelmiş? Ama işte Galatasaray'ın işte gerçek kadrosu yok. Arkadaşlar size dediğim gibi. Evet. Şunu temizliğe basalım. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyordu. Ronaldo bir çalım atacaktı ama atamadı. Ronaldo çalım. Ronaldo bir kişiden daha çalım. Ronaldo rakiplerini birer birer geçiyordu ama işte Ronaldo yapma şunu ya. Arkadaşlar ya. Öf. Abi azıcık doğru düzgün oynayın ya. Nasıl bir kadromuz var ya? Demek ki sövmeyince olmuyor. Ama sövmeyeceğiz. Abi, abi bu nasıl gol olur ya? Kaleci ya. Hayır böyle kalecinin. Şunları bir şut o zaman. Cristiano Ronaldo'dan başka adam yok ya. Yani ya. Dibinizdeki adama da şey yapamıyorsunuz. Allah Allah. Bassana hadi sen de bassana. Of. Bu arada ben bunun güncel kadrosunu nasıl yapacağım ya? Ben şimdi Musa Muhammed falan istiyorum. Emre Akbaba falan istiyorum ama hiçbiri de yok. Oyna kuru istiyorum. Mesela. Abi gene mi gol yedik ya? İşte bizim salaklığımız. Dırvikki'de yenildik. İşte adını bilmediğim takıma.
Lan da hızlı lan hızlı. Ronaldo'dan başka adam yok ya. Ara pas yapalım. Arkadaşlar. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Alan. Alan gidiyor. Alan gidemiyor. Gustavo gidiyor. Ya Gustavo sen ne yapıyorsun? Korner büyük ihtimalle. Abi hadi ya. Abi ben sizin bu oyuncunun ta gelmişini geçmişini. Şimdi siz bana diyeceksiniz. Sen kimsin de işte bu futbolculara laf ediyorsun diye. Ama işte bu futbolcular da oynayamıyor. Al 2-1 yenildik. 1-0'da 2-1 yenildik. Aaaa! Okey. Ay maça bastık yanlışlıkla. Hepinize görüşürüz. Bugün bu kadardı. Çünkü teker teker.